İyidir.
Neyse. Şu şey yap ya. Birayla değiştir bize ya.
O olmaz, alkollü içki alamam.
Hikayeyi bilmeyenler için bu
Ha?
Alkollü içki alamam.
gelen abi bir yerden bir alkol almış. O alkolü ya başka tekelden almış ama açmamış. Buradan değiştirmek istiyor.
Bunlar faturalı girer bana.
Bu tekelci abi dedi ki bunlar faturalı geliyor diyor. Değiştiremem diyor, tamam mı?
G S M demek. De biz onları faturayla giriş yapıyoruz. Bunun barkodu çalıntıdan değil, hepsinden faturayla girer benim şeyime.
Bu da onun arkadaşı.
Hesabıma.
E tamam bir tane alıver canım, Allah Allah.
Onu alamam.
Yine yani değişeceğiz yani. İçkiyle değişeceğiz ya.
Anladın da onu onu alamam ben. Bunu alamam.
Tamam neyse.
Alamam falan diyor işte.
Olsa yaparız abi.
Alfa Bilal'cim çok teşekkürler canımın içi kardeşim
Alkollü içki olmaz o.
Ya.
benim.
Olmaz o.
Ona bak, içecek bir şeyler alırız boş.
Bu da diğer arkadaşları. Bunlar üç kişilik bir gruplar.
Ya içecek zaten, değiştirelim diyorum ben de ya.
Hani tamam hani iç, biz içelim onu yani. O ne yapalım? Ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız?
Abicim bize diyorum ki sana bira içerim diyor.
Biz içelim yani.
Lan bira içeceğiz biz, biz de ya, Allah Allah.
Aga yapıver.
O olmuyor hocam. Yani bandrollü oldu. Yani bunları alamıyorsun.
Niye alamıyorsun?
İşte burada konuşuyorlar falan. Evet, konuyla <laughs> hiçbir alakası olmayan yan taraftaki emlakçı Ahmet abi <laughs> e, dükkana giriş yapıyor.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bunu niye alamıyorsun sen?
Alamıyorum ya. Faturayla geldi bunlar ya. Sen firma olacaksın, bana faturasını
Murat abi.
Dükkana giriş yaptı.
keseceksin, ben öyle şekilde alacağım.
Konuyla hiçbir alakası yok.
Ben şimdi senden aldım bunu farz et.
Murat abi.
Geri almam, ben fişini kesiyorum onu. Böyle şeylerin iadesi olmaz.
Bak ya.
Ben senden o kadar içki aldım, fiş kestin mi bana?
Tamam bir iki dakika kardeşim, bir iki dakika sırtını döner misin bana?
Şimdi tekelci Ahmet abi olayı anlamaya çalışıyor.
Bir iki dakika sırtını döner misin?
Ay ben senden o kadar içki alıyorum. İçkilere hep bandrol mü kesiyorsun sen?
Tabii.
Burada bir sarılma falan yaşanıyor, anlamıyorum niye.
Niye kesmiyorsun o zaman?
Şu içkiyi bırak. Çık dışarı.
Ha?
Çık dışarı.
Sen onu bırak bir.
Bırak şunu. Çık dışarı.
Ha?
Çık dışarı.
Bana mı vuracaksın?
Çık dışarı lan.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Dışarı çıkın.
Dur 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 bir dakika dur.
Ya ne oluyor?
Bir dakika tamam oğlum abi.
Lan çık! Lan!
Bir dakika.
Evet.
Lan çık!
Dışarı dışarı.
Ee, Ahmet abimiz komşu esnafına yardım amaçlı. Cevat, Cevat Servet teşekkür ederim. Adamları dükkandan çıkartmaya çalışıyor abi.
Dur bir dakika ya.
Yani çok güzel bir yardım, bir yardım değil mi? Yani sonuçta böyle şeylerde esnaflar birbirine destek oluyor. Ee, ve oluyor. Ee, ve yardım ediyor şu anda abi.
Dışarı çıkın.
Ama <laughs>
Ya ne diyorsun lan sen?
Sen beni biliyor musun sen beni?
Mevzuyu
E, biliyorum.
Beni biliyor musun sen beni?
mevzuyu burada
E, biliyorum ne olacak?
Biliyor musun sen beni?
Sen beni biliyor musun?
görüyorsun ki tamam.
Dışarı çıkın.
sen beni biliyor musun? Sen beni tanıyor musun
Gel şuraya.
E gel.
muhabbetleri?
Tamam. Gel bakalım gel.
Bir dakika parasını veremem oğlum.
Tamam bırak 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 bırak
O bizden almadılar zaten.
He?
O bizden
Bizden almadık.
bırak
Bizim vodkamız.
almadılar onu.
bırak bırak
Ver.
Heh.
ha
Çıkın dışarı.
Heh.
bırak çıksın bir dakika.
Heh.
Çıkın.
Gel bakalım gel bakalım.
Burası benim.
Gel gel.
Çık gel.
Senin ne?
Benim burası, çıkın. Dışarı çık.
Çık hadi.
Sen beni tanıyorsun değil mi?
Tamam çık. Gel gel gel.
Çık dışarı.
Tamam çık dışarı.
Şuradan dışarı çık.
Gelsene gel dışarıya gel. Gel.
Dışarı çık.
Gelsene gel dışarıya gel. Gel.
Ahmet abi, Ahmet abi çıkma çık.
Şimdi bunlar abiyi dışarı çağırıyor. Gel dışarıda bir konuşalım falan gibi.
Şuradan sopa versene bana.
Hı?
Şuradan bir sopa ver bana.
Sopa istiyor Ahmet abi.
Ver sopa. Ver.
Yok yok tamam.
Sopayı vermiyor adam.
Tamam abi tamam.
Gel lan dışarıya.
Şuradan çık dışarı. Gel gel. Dışarı dışarı.
Gelsene dışarıya.
Gelsene gel. Gel. Gel gel gel. Gel.
Gel hadi.
Tamam tamam tamam.
Lan oğlum. Hareket
Dışarı çıkın.
Gelsene.
yapma, hareket yapma
Gelsene.
Tamam.
bana bak. Bu bay, bayda hareket yapma.
Ben tanıyorum değil mi? Sana tanıyordum, ben dışarı çık.
Bayda hareket yapma lan.
Dışarı çık diyorum.
Bayda hareket yapma.
Gel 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 buraya gel buraya buraya buraya.
Ver şunu.
Tamam tamam tamam.
Oğlum bayda hareket yapma diyorum. Çık dışarıya. Sen mi çık dışarıya? Çık.
Bir dakika. Gel. Dışarı çık. Ver şunu.
Çık dışarı. Gel.
Ver şunu. Ver şunu.
Gel.
Ya tamam abi bir şeye gerek yok
Ver şunu.
Gel.
tamam.
Oğlum sen de amcık, sen de burada müşterisin. Gel buraya, çık dışarı.
Ver şunu lan.
Çık dışarıya.
Çık dışarı. Gel.
Çık dışarı.
Dur bir dakika dur. Ben onu çıkartacağım dışarı.
Al şunu.
Çık dışarıya.
Baksana be.
Tamam aga.
Yok para.
Ne sen? Çık dışarı.
Tamam.
Oğlum
Tamam tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bende para var para.
Ben ben konuşuyorum. Amına koydum bu çocuğu.
Adamını sikerim seni.
Para var lan
Amına koydum çocuğu.
Adamını sikerim.
bende para.
Şimdi burada küfürler geliyor artı e, Ahmet abi ufacık bir bıçak yarısı geliyor bak şu şuradaki arkadaştan.
Bak.
Para var bende para.
Ne yapacağım lan? Sikerim. Tabanca getir lan.
Para var.
Tamam
Para.
Tabancanın amına koyarım.
tamam tamam.
Gel buraya gel gel. Senin amına
Bak.
Çık.
sokacağım.
Bak.
Sen bu bayiden dışarıya çıkma oğlum bak.
Bak. Bak.
Senin
Evet Ahmet abi de sabırlı o değil <laughs> tamam.
amına sokarım.
Bak.
Bir dakika.
Bak.
Sen kimsin lan?
Tamam tamam.
Amına bak.
Arama.
Şey olmasın.
Şuna bak lan, ipneye bak lan.
Arama.
Tamam.
Oldu.
Çık sen dur, karışma karışma, o biliyor.
Bir dakika, bir dakika bir çıkar dışarı
Tamam.
Sen biliyor. Yo yo ipneye bak gelmiş.
çıkartalım bir dakika. Bir dakika bir çık dışarı çıksın.
Elli beş.
Tamam aga burada olmaz.
Amına kodumu ayı yaşıyor.
Kardeşim bak.
Burada olmaz.
Yavşa.
Burada olmaz da bak. Bak görürsün kendini değil mi?
Burada olmaz bu iş.
Çay mı? Buyurun. Teşekkür ederim. Tabağımı da al. Buyurun. Thank you my darling.
Burada olmaz.
Evet. <laughs> Şimdi abi bak, tekelci abimiz değiştirmek istemedi. Ahmet abi de ona yardım ediyordu ve Ahmet abi atağa geçmeye başladı.
Olmaz da bak. Bak görürsün kendini değil mi?
Burada olmaz bu iş. Burada olmaz.
Evet, birbiri atıldı.
Aga.
Evet. Evet, bir tane Sprite gördüm uçan. <laughs> Evet, Ahmet abi raşa başlıyor.
Ahmet abi. Abi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika.
Abi bir dakika diyor.
Senin ananı sikeceğim.
Ahmet abi. Ahmet abi ne yapıyorsun amık? Dükkanın camını da kırdım orada şu an bak. Ahmet abi biraz kolsuzluk yapıyor.
Senin ananı sikeceğim.
Abi ne yapıyorsunuz?
Amına koydum çocuğu. Gel buraya.
Abi çık.
Ne Oluyor?
Abi yapmayın.
Biralar gidiyor arkadaşlar.
Abi ne yap?
Polisi ara, polisi!
Abi ne yap?
Polisi ara, polisi!
Arıyorum açmıyor. Abi yapmayın ya. Daha...
E, Ahmet abi hileyi açtı arkadaşlar. Evet, Ahmet abi saldırıya devam ediyor.
Abi yapmayın ya. Bir şey kalmadı Ahmet abi.
Ben vereceğim parasını.
Ben vereceğim parasını diyor. <laughs> Oradan küfürler gelmeye devam ediyor. Teşekkürler.
Sizi var ya öldüreceğim. Bacağım, bacağım uçacak adam. Seni var ya öldüreceğim bak.
<laughs> Şimdi tekelcinin tartışması, tekelcinin tartışması yani sanırım vodka ile üç dört birey değiştirmek istemedi. <laughs> Adamı koruyor hesapta şu anda Ahmet abi ama.
Ulan silahım yok. Ulan silahım yok. Amına koyayım seni bana. Seni ananı sikeceğim.
<laughs> Ahmet abi saldırıya devam ediyor.
Abi ne oldu?
<laughs>
Parasını vereceğim. Parasını vereceğim.
Parasını vereceğim diyor. <laughs>
Abi camları arıyorum açmıyorlar abi.
Polis çağır.
Ne oraya?
Alo dayı.
<laughs>
Nereden alıp gidiyor?
<laughs> Dayım
Tekelci abi dayısını arıyor.
arayayım ya.
Kimsiniz lan? Gel.
Dayı.
Dayı,
Gel gel.
Dükkanı, dükkanı yıktılar. Camlar mamlar indi, bir şey kalmadı.
Gel lan.
dayı dükkan, dayı dükkanı yıktılar infosu geliyor dayısına.
Polis arıyorum, meşgul çalıyor. Açmıyorlar telefonu.
Amına koydum.
Polis arıyorum açmıyorlar diyor. <laughs> Polis bile karışamıyor Ahmet abinin savaşına.
Sen. Polis yok mu lan burada?
Evet meşgul çalıyor. Ha, hala kapının önündeler ya. Bizim yandaki rente kartlar geldi.
Senin ananı sikeceğim. Gel. Sizin var ya sizde ananıza koyacağım. Ananızı konuşuyor. Aradın mı? Ara polisi.
Açmıyor abi, polis açmıyor ya.
Ahmet abi saldırıya devam ediyor arkadaşlar. Biraları. <laughs> Ahmet abi dükkana girip loot yapıp ya. <laughs> Ahmet abi dükkandan loot'a devam ediyor bak şimdi. <laughs> Loot yapıyor burada. Ahmet abinin mermisi loot yapmaya gidiyor.
Ananıza koyacağım. Aradın mı polisi? Aradın mı? Ara polisi.
Açmıyor abi, polis açmıyor ya.
Aç. <laughs> Ahmet abi loot'unu yaptı ve saldırıya devam ediyor.
Abi atma artık, atma abi.
Gelin lan buraya. Beni sizi yarın öldürmezsem. Gelsene şuraya. Gel lan şuraya.
Canım. Ali
Geldi, polis geldi, polis
Size bir şey
ara Ali.
gelmiş, polis gelmiş.
diyeyim mi? Bak size bir şey diyeyim mi? Şu anda inanın bu senede yaşansa bu olay. Bak şu anlık tahmini masraf dört bin lira falan bu arada.
Tabanca getirsin. Sizi var ya Eskişehir'de
dört bin liranın üstünde. Şu an bak şu. <laughs> Daha devam ediyor tabii.
anamı siksinler. Amına koyayım
<laughs> Küfür efektiyle bir saldırı daha geldi. E, Ahmet abi şu anda sanırım soğuk biralardan devam ediyor. <laughs>
Oğlum sen yarın bittin.
Abi atma, bir şey yap.
Karşı taraftan da buraya bazı saldırılar gerçekleşiyor ama Ahmet abinin bulunduğu bölgede loot çok iyi.
Sizi bitti oğlum.
<laughs>
Duvar tarihe kalmadı. Oğlum sen lan alsana.
Abi gelmiyorlar.
Ahmet abi loot'a devam ediyor. <laughs>
Lan siz ne bekliyorsunuz lan?
Abi istedik ama bir yarım saattir bekliyoruz. Burası savaş alanı gibi oldu.
Savaş alanına döndü.
Hala var şuraya kimse gelmedi. Tekel var ya, benim dükkan arkada saklanıyorum ben.
Lan yardım edin sana lan!
Ya yine laf dolduruyor
Vuralcı bu sene sadece büyük şişeler üç yüz dört yüz lira. Aynen abi, şu an o büyük şişeler yedi yüz falandır bence yani. <laughs>
bana ya. Ahmet abi.
Ahmet abi dolaptan devam ediyor abi atmaya. <laughs> Soğuk lootlara...
Lan yardım edin lan!
Bak Ahmet abi P U B G Mobile'de bir yere <laughs> koyacaksın, orada rank kasacak abi bak. Bölge tutma konusunda çok <laughs> başarılı. Evet, devam ediyor saldırıya.
Vurun lan!
Kavga mı var karşıda yine?
Bana konuşuyor lan!
Abi geliyor diyorlar ya.
Lan bakmayın, yardım edin lan!
Yardım istiyor. <laughs> Takımından yardım istiyor ama bir ve üç devam ediyor şu anda, hala takımı gelmiyor.
Ahmet abi atma, dayım geldi dayım.
<laughs> Dayı geldi ama Ahmet abi one man squad'a devam ediyor.
E dayı mısın? Gir içeri gir! Gir içeri, bunlar bastığa vuruyor.
Girme dayı, girme sen. Polis gelmiş abi, atma artık, atma. Ahmet abi bir su şu koluma
Evet, Ahmet
Ambulans ambulans!
geliyor.
Ambulans!
Oğlum ambulans çağır, telefonum ver. Bacağımdan bıçakladı oğlum.
Allah'ım.
Ahmet abi bir numara arıyor.
Memur Bey!
<laughs> Öleceğim yemin ederim.
Ambulans çağır, bacağımdan bıçakladı.
Ahmet abi bir numara arıyor. Biri arıyor.
Hangi arıyor?
beş yüz elli dört.
Kim?
Bilmiyorum abi, isim yok.
Ahmet abi.
Koy abi biralar artık.
Telefonla da konuşuyor bak aynı zamanda.
Benim ambulans çağır, bacağımdan
Canım savaştayım diyorum, neyini anlamıyorsun?
bıçakladı. Ambulans çağır, ambulans. Memur Bey! Ambulans çağır, bıçakladı bunlar.
Ambulans bir yandan ambulans istiyor.
Gel. Amına kodumu piçi. Seni arandılar ya.
<laughs> Dışarıda ne oluyor hiç bilmiyorum.
Memur Bey ambulans çağır. Amına kodumu çocuğu.
Abi atma artık, atma.
Karşı taraf mı? <laughs>
Seni yarın var ya öldüreceğim.
Karşılıklı küfürler devam ediyor.
Bacağımdan bıçakladı. Ambulans çağır, ambulans.
Tamam tamam tamam. Bu kim Tuna? Bu kim?
Ambulans çağır, ambulans.
Bu kim? Bu kim?
Abi aynı anda girdiler.
Lan bıçakladılar lan.
Yandaki rentekarcı.
Ha?
Yandaki esnaf bu da.
Bu. Tamam tamam sakin ol.
Evet, dayı olaya müdahale ediyor. Ahmet abi sakinleşmeme kararına devam ediyor.
Sen var ya yarın bittin.
Tamam tamam sakin ol.
Ambulans çağırsana ya. Bacağımdan bıçakladılar diyeyim bana.
Nerene geldi senin lan?
Bacağımdan bıçakladılar.
Bıçaklamışlar bunu.
Memur Bey! Bıçakladılar bak.
Bıçaklamışlar bunu.
Ve Ahmet abi dinginleşiyor falan.
Yalnız mıydın? Ha? Yalnız mıydın sen?
Rakipler rakipler topuk yapıyor abi.